Herkes biyolojik manada çekim yasasından, güneşten, aydan ve yirmi dört saatten istifade edebiliyor ama herkes için yirmi dört saat olmuyor. yirmi dört saniye gibi olabiliyor. Ama Peygamber Efendimiz'e bakalım. Kur'an indi Hira'ya, arayış anlamına gelen Hira'ya nurlanmış bir dağ oldu. Nur dağı oldu. Nur dağı ne demek nur? Işık. Işık ne demektir? İnsanın görmesini sağlayan şey demektir. Karanlık bir yerde insanoğlu görebilir mi? Zifiri göremez. Gözün görmesini tetikleyen şey nedir? Işıktır. Işık yanar, insan görür. Ama bir de hakikatin ışığı vardır. Onun adı nurdur. O furkandır. Hak ile batılı birbirinden ayıklayabilecek bir akla insanı eriştirmesi. Onun da Kur'an'dır. Onun adı Kelamullah'tır. Allah'ın sözüdür. Onun adı Duyufur Rahman'a verilmiş. Rahman'ın misafirlerine, taliplisine okuduğu zaman verilmiş bir ziyafettir diyor. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözüdür.